Kahvaltı gerçekten günün en önemli öğünü mü? Ve kardeşiyle birlikte bin sekiz yüz doksan dörtte Kellogg's markasını çıkarıyorlar. Ama bu çalışmada şöyle bir açık var. Daha önce hiç kahvaltı yapmayan bireylere alıyorlar bu çalışmayı. Merhabalar, bugün çok tartışmalı bir konuyu konuşacağız. Kahvaltı gerçekten gerekli mi? Kahvaltı yapmazsak ne olur? Kahvaltı gerçekten günün en önemli öğünü mü? Bundan bahsedeceğiz. Birçoğunuz benim gibi kahvaltı yapmayı çok çok seviyor. Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı diyor olabilirsiniz. Kahvaltı gerçekten çok sağlıklı mı? Bundan bahsedeceğiz. Kahvaltı günün en sağlıklı öğünü söylemi aslında bilimsel verilere dayanmıyor. Bunu duyduğumda ben de çok çok şaşırmıştım. Çünkü bin sekiz yüzlü yılların sonuna doğru sanayi devrimi gerçekleşiyor ve insanlar artık tarımdan daha çok sanayi devrimine geçiyorlar. Ve bu süreçte artık biraz daha böyle hızlı yeme alışkanlıklarına doğru gidiyorlar. Ve burada John Kellogg, kendisi bir doktor, diyor ki herkesin sabahleyin ağır yiyecekler yemesine gerek yok. Bitkisel kaynaklı tahıllarla daha sağlıklı bir öğün ortaya çıkarılabilir diyor. Ve kardeşiyle birlikte bin sekiz yüz doksan dörtte Kellogg's markasını çıkarıyorlar ve Cornflakes dediğimiz ürünler hayatımıza giriyor. Ve bin dokuz yüz kırkta General Foods tarafından kahvaltı günün en sağlıklı öğünü şeklinde böyle bir reklam ortaya çıkarılıyor ve çok sert reklamlar yapılıyor. Burada doktorlar kullanılıyor ve sanki böyle bir bilimsel veriymiş gibi bizim kafalarımıza aslında bu kazınıyor. Aslında ilerleyen dönemde çok ciddi çalışmalar yapılıyor ve bu çalışmalarda neler görülüyor? Diyorlar ki sabahleyin kahvaltı yapan öğrenciler gün içerisinde daha fazla odaklanabiliyorlar ve daha başarılılar. Bu şekilde çalışmalar var. Gerçekten de siz de kendinize dikkat edin. Kahvaltı yaptığınızda, işe gittiğinizde daha kendinizi enerjik hissedersiniz. Daha dikkat süreniz uzundur. Daha konsantre çalışırsınız. Bu şekilde çalışmalar var. Bir ikinci çalışma da şu şekilde. Sabahleyin kahvaltı yaptığımızda gün içerisindeki glikoz dalgalanmalarımız, yani şeker dalgalanmalarımız daha yavaş bir seyir seyredeceği için bu bize daha sağlıklı bir yaşam sağlıyor. Yani biliyorsunuz sabahleyin kortizol seviyemiz yüksek seviyede ve şeker seviyemiz yavaş yavaş düşüyor.
Yavaş yavaş şeker seviyemiz düşerken bizim işte dokuz gibi on gibi bir kahvaltı ile araya girmemiz şeker seviyemizi normal bazal seviyede tutacaktır. Ve eğer hani kahvaltı yapmazsak biraz daha aşağı inecektir. Tabii ki bu kimler için çok önemli? Özellikle diyabet hastaları, şeker hastaları için bu çok önemli. Eğer şeker hastasıysanız sekiz sekiz buçuk gibi mutlaka kahvaltınızı yapmış olmanız lazım. Çünkü normal insanlarda uzun süren açlıklarda, yani gece boyu aç kaldınız ve sabah kahvaltıyı biraz daha ilerlettiniz. İşte ona, on bire, on ikiye doğru ilerlettiğinizde termogenez dediğimiz yağ yakımı biraz daha hızlanır. Biraz daha kilo vermeniz hızlanır aslında. Ama eğer şeker hastasıysanız hızlı bir şekilde düşüş olacağı için şekeriniz ciddi anlamda düşecektir. O yüzden şeker hastasıysanız mutlaka kahvaltıyı yapmanızı öneriyoruz. Eğer böyle biraz daha tansiyonu düşük giden bireylerde de sabahleyin kahvaltı yapmak çok önemli. Çünkü eğer tansiyonunuz zaten dokuza altı ise veya sekiz gibi gidiyorsa açlık tansiyonu biraz daha düşüreceği için ciddi anlamda bir tansiyon düşüklüğü yapabilirsiniz. iki bin on yedide British Journal of Nutrition'ın yaptığı bir çalışma var. Bu çalışmada diyor ki evet, kahvaltı yapıyorsanız e, gün içerisinde glikoz dalgalanmalarınız daha az oluyor ve glikoz toleransınız daha iyi. iki bin yirmide Cell Metabolism e, dergisi üzerinde yapılan çalışmada da sabah kahvaltı yapanlarda e, metabolizmanın daha iyi çalıştığı şeklinde çalışmalar var. iki bin on dokuzda British Medical Journal'da yapılan bir çalışmada burada da diyor ki kahvaltı yapan bireyler biraz daha fazla kilo alıyorlar diyorlar. Ama bu çalışmada şöyle bir açık var. Daha önce hiç kahvaltı yapmayan bireylere alıyorlar bu çalışmaya ve bir kısmı kahvaltı yapıyor, bir kısmı kahvaltı yapmıyor. Yani bunlar daha öncesinde hiç kahvaltı yapmayan bir grup olduğu için daha sonrasında şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Kahvaltı yapan bireyler daha fazla kilo alıyor şeklinde bir çalışma ortaya çıkıyor. Ama buradaki sıkıntı şu, herkesin metabolizması aynı değil. Gençler var, yaşlılar var, işte kadınlar var, erkekler var. Bu çalışma bu anlamda hani bize çok doğruyu gösteren bir çalışma değil aslında. Bir de hiç kahvaltı yapmayan bir gruba kahvaltı alışkanlığı koymuşsunuz. E, bu anlamda hani bireysel farklılıklardan dolayı bu çalışma aslında bize çok doğruyu göstermeyebilir. iki bin yirmi ikide JAMA'nın bir çalışması var. Kahvaltı yapanlarda ilerleyen dönemde sağlık sonuçları belirsiz.
Ancak şunu düşünebilirsiniz, yani bir yirmi yıl, otuz yıl bir insanı takip etmek gerçekten zor bir şey. yirmi yıl, otuz yıl bir insanı takip edemeyeceğiniz için ve birçok etken madde kişi etkileyeceği için bu da biraz tartışmalı bir çalışma. Ancak şunu diyebiliriz, yani evet, kahvaltı yapan bireylerde daha yüksek bir konsantrasyon süresi var, daha dikkat artışında bir fazlalık var ve özellikle çocuklarda ders başarısında bir artış var. Ancak kilo vermeyi düşünüyorsanız veya kilo vermek istiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Yağ yakımını biraz daha hızlandırmak amaçlı kahvaltıyı biraz daha geçe alabilirsiniz. on bire, on ikiye alabilirsiniz. Tabii ki bu sürede su içmeniz çok önemli. Yani sabah yedide kalktınız, hemen su içiyoruz. Saat ona, on bire kadar yine su içmeyi devam ettiriyoruz. Kahvaltıyı saat on bir gibi yapmanız biraz daha yağ yakımını artıracaktır. Hiç kahvaltıyı atlamaması gereken grup kim? Şeker hastaları. Biraz daha yaşlıysanız işte yetmiş yaş gibi, seksen yaş gibi veya özellikle tansiyonunuz hızlı bir şekilde düşüyorsa bunların kahvaltıyı atlamaması lazım. Ancak intermittent fasting, aralıklı oruç yapıyorsanız, kilo vermek istiyorsanız veya sağlıklı bir bireyseniz kahvaltıyı atlayabilirsiniz. Ancak diğer öğünlerde aldığınız vitamin, mineral, karbonhidrat, protein oranını biraz daha dengelemeniz gerekiyor bu konuda. Bu konuda hani kahvaltıyı atlarsanız daha sonraki öğünlerde aldığınız karbonhidrat, vitamin, mineral ve protein oranını bir miktar artırmanız ve bunu dengelemeniz gerekiyor. Sonuç olarak kahvaltı günün en güzel öğünü diyebiliriz. Ancak kahvaltı konusunda aslında sizin seçiminiz daha önemli. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda? Kahvaltı yapmayı seviyor musun? Sence de kahvaltı günün en güzel öğünü mü? Bu konuda merak ettiklerin varsa bana yorumlarda yazabilirsin ve videomu beğendiysen diğer videolar için bildirimleri açabilirsin ve kanalıma abone olabilirsin.